Bir mühendis, cebinde eriyen bir çikolata ve o an insanlık yemek pişirmeyi unuttu. 1945'te mühendis Percy Spencer radar sistemi test ediyordu. Bir anda cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Ama fark ettiği şey sadece bu değildi. O an mikrodalga enerjisinin yiyecekleri ısıtabildiğini keşfetti. Yıllar geçti. 25 Ekim 1955'te Tappan adında bir şirket, dünyanın ilk ev tipi mikrodalga fırınını satışa sundu. Artık mutfaklarda ocak sesi değil, ding sesi yankılanacaktı. Bir radar deneyiyle başladı. Bugün her evde bir mucidin tesadüfü çalışıyor. Videomuzu beğendiysen bizi Instagram, YouTube ve TikTok'tan takip etmeyi unutma. TarihteBugün serimizle her gün yeni bir keşif seni bekliyor.